Bize ev rahatlığını sunan otellerde şöyle birkaç gün tatil yapmak hepimizin en arzuladığı şeylerin başındadır. İşte güzel bir otele konuk oluyoruz.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Kırklareli'nden sesleniyoruz ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberiz. Bektaş Pansiyon'a konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Emre Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Emre Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyi, siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler deyiz. Öncelikle bizleri burada misafir ettiniz. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Röportajımı ben sizleri tanımakla başlamak isteyeceğim. Emre Bey kimdir ve sektörle tanışma hikayeniz nasıl oldu?
1996 doğumluyum.
Evet.
Özel okula gidecektim, gitmedim. Babam ve amcam ortak olarak bu işi yaptılar.
Evet.
Buraya bakmamı istediler.
Evet.
Sektörle bu şekilde tanıştım.
Evet, şu anda da bu şekilde faaliyetler devam ediyor diyebiliriz. Burada iki pansiyon olarak görev yapıyorsunuz. Hem kız pansiyon.
Yani bir kız pansiyonumuz var, bir burası var.
Evet, biraz erkek pansiyonundan bahsedelim. Burada toplamda kaç tane oda var? Aynı anda kaç kişi ağırlayabiliyorsunuz?
16 dairemiz var.
Evet.
2 kişilik bütün odalarımız, 64 kişi misafir ediyoruz.
Evet. Odadaki özellikler ne peki? Yani bir insanın evinde bulabileceği bütün malzemeleri bulabiliyor muyuz?
Yani her şeyleri var.
Evet.
Direkt valizi alıp gelebilirler yani.
Evet. Peki kız pansiyonu biraz tanıyalım. Orada durum nedir?
Kız pansiyonu daha da iyi yani. O 2+1, burası mesela 1+1, orası 2+1.
Evet.
Çok güzel yani. Giren çıkmaz öyle.
Evet, yani güzel bir yer diyebiliriz.
Aynen.
Hizmet verirken nelere dikkat ediyorsunuz Emre Bey burada? Kriterler ne sizin için? Sonuçta hizmet sektöründesiniz burada.
Yani sıkmıyoruz çok.
Evet.
Başka nasıl diyeyim?
Yani güler yüz olabilir, değil mi?
Aynen, güler yüz.
Hijyen olabilir. Çünkü insanlar buraya rahatlamaya, yani evlerindeki bu rahatlığı bulmaya geliyorlar.
Güven. Ha.
Bunu da siz tam bir şekilde sağlıyorsunuz diyebiliriz aslında.
Aynen.
Peki buraya gelen konuklar genelde nerelerden geliyorlar? Hani şehir olarak?
İstanbul ağırlıklı, her yerden gelen var.
Evet. Aslında birçok farklı şehri de burada buluşturuyorsunuz bir nevi bakarsak.
Aynen.
Peki hedeflere ulaşabildik mi Emre Bey? Yani bu yola çıkarken buraları hallediyor muydunuz?
Ya aynen. Bu açıldığından beri burası full zaten. Bir tek kız yurdunda Tam fullleyemedik yani açıldığından beri.
Evet. Tabii zamanla olabilecek şeyler, hani birden de olmuyor.
Aynen zamanla var.
Daha okullar yeni kapandı.
Aynen.
Değil mi?
Evet.
İlerleyen dönemlerde mutlaka bir rağbet olacaktır diyelim. Peki burada lezzetler de var. Hani insanlar geldikleri zaman meşrubatlar, değil mi? Çaylar, kahveler.
Aynen kantinimiz var yani her şey var.
Her şey de var diyelim. Biz herkese o zaman ekran başındaki izleyicilerimizi bu aile yerine buradan davet edelim. Ben bu vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum Emre Bey.
Önemli.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Kırklareli'nden seslendik ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberdik. Bektaş Pansiyon'a konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.